Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. on sekizinci cüzün ikinci sayfası MÜ'MİNUN suresinin on sekizinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. وَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ. Biz gökten belli bir ölçüde su indirdik ve onu yeryüzünde tuttuk. Bizim onu tamamen gidermeye de gücümüz yeter. MÜ'MİNUN suresinin on sekizinci ayet-i kerimesi. Üzerinde en çok tefekkür etmemiz gereken nimetlerin başında hava gelmektedir. Zira hava en çok ihtiyaç duyduğumuz nimettir. Hatta bu nimet olmadan birkaç dakika bile yaşayamayız. Bu nedenle bu nimet burnumuzun dibine kadar yakın tutulmuştur. İkinci en büyük nimet ise sudur. İnsan ve diğer tüm canlılar ve bitkiler sudan yaratılmıştır. Her canlının mayasında da su vardır ve varlığını idame ettirmek için de suya ihtiyaç duymaktadır. Vücudumuzun üçte ikisi sudur. Dünyamızın da üçte ikisi sudur. Dünyadaki suların büyük çoğunluğu deniz ve okyanuslardır ve bu sular direkt olarak içmeye elverişli değildirler. Çünkü aşırı tuzludurlar. Bu sulardaki tuzu arındırmak için de çok büyük tesislere ve masraflara gerek duyulmaktadır. Ancak Allah-u Teala rüzgar ve ısı ile deniz sularını tertemiz ve içimlik hale getirmektedir. Sular buharlaşıyor, gökyüzünde bulutlara dönüşüyor ve rüzgarlar sayesinde Allah'ın istediği yere geliyor ve oraya tertemiz bir su olarak iniyor. Havanın olmadığı bir yerde birkaç dakika yaşamak imkansız olduğu gibi suyun olmadığı bir yerde de birkaç gün yaşamak imkansızdır. Bu nedenle su bize en yakın olan ikinci büyük nimettir. İnsanoğlu her daim havaya ve suya muhtaçtır. Havanın da suyunun, suyun da Rabbi Allah'tır. O suyu dilediği zamanda ve dilediği ölçüde indirmektedir. İnsanlar havadaki bulutla, bulutları oluşturacak imkanlara sahip değildir. Tonlarca dereleri taşıracak, barajları dolduracak, nehirleri coşturacak kadar suyu getirecek hiçbir imkana sahip değildir. Bu nedenle de yağmurun yağmasını beklemekten başka çareleri yoktur. Su yeryüzüne bir dengeyle iner. Ne kadar buharlaşırsa o kadar da su iner. İnsanlar yaz kış her zaman suya muhtaçtır. Ancak yaz mevsiminde havanın ısınması, meyvelerin olgunlaşması ve ürünlerin toplanacak kıvama gelmesi gerekir. Yaz mevsiminde insanlar nehirlerin, derelerin, biriktirilen baraj sularının ve kuyuların suyunu kullanır. Buralar bir nevi depo görevi görmektedir. Ama yağmur yağmasa bu depoları kim, nasıl dolduracak?
Bu sular yerin binlerce metre aşağısına çekilse bu suları kim çıkaracak? Bu kuyuları Allah kurutsa kim nasıl dolduracak? Suyu indiren de O'dur. Suları yeryüzünde tutan da O'dur. Dilerse onları kurutmaya da kadir olan O'dur. Su hayattır ve bu hayat Allah'ın elindedir. Dilediği zaman dilediği şekilde karar verir. Rabbim bizleri susuz bırakmasın. Bizleri açlıkla, susuzlukla ve imtihanlarla sınamasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.